Sağ kolda uyuşma var ise.
Anne dur.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox oynuyoruz.
Ödüm koptu.
Oynuyoruz.
Salak ya, bir tarafını kıracak.
Shop diyor. Çıkıyoruz.
Seni seviyorum, seni özlüyorum, seni istiyorum, seni bayılıyorum canım.
Neresi ya? Depo. Tamam, başladık.
Canım Emirhan'ım yanımda çıkar.
Anne bir kez şuradan geçmek istiyorum.
Nereye geçmek istiyorsun?
Bak. Bak şurada
Sıkışırsın orada.
Burada adam var.
Şişebilirsin lütfen. Ne ya lütfen?
Aa, burada.
Ama şimdi şişman oldun. Şişman.
Güzel mi acaba?
Etleri şişman olmuş. Seni bugün nereye götüreyim? Zeynep'in yanına götüreyim. Artık korona bitti. Artık yaşasın. Korona bitti. Dışarıda korona yok ki zaten oğlum. Herkes dışarıda, korona bitmiş. Korona çok mutlu. Korona bitmiş.
Arkadaşlar bu çok kötü bir oyun. Çıkalım. Çıkalım. Sonra oynarız. Bunu buradan çıkalım. Çok kötü bir oyunmuş. İlk defa oynadım.
Abi korona bitti.
Abi korona bitti. Hadi gidelim gelmiş bak koca
Şimdi pizzacı çalış oynayalım. Ya Emirhan geldi. Ne yapıyorsun? Elinle yapma yapma. Yapma.
Dur bu gibi yapayım. Hı?
Ve şimdi üstümüzü çıkaracak.
Emir.
Ve parlıyoruz.
Dur ben yaparım. Ben yaparım yaparım ya.
Bırak. Tamam oyna.
Burası olmaz.
Tamam oyna.
Şimdi. Saçı değiştireyim mi?
Hayır. Kalsın öyle. Kalsın öyle.
Bitti. Pikachu Pikachu. Ne istersiniz abicim?
Ardından da akşam saatlerinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir açıklama yapmasını bekliyoruz diyelim, sözü yeniden İstanbul'a bırakalım.
Hı.
Nilgün Ayaz Bayram, çok teşekkür ediyoruz. Sözü de aktardı. Dakikalar içinde işte o kritik toplantının başlamasını bekliyoruz. Gözümüz kulağımız o toplantının ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapacağı açıklamalarda olacak. Şimdi Erdoğan'ın bugün ilk etabı
Sucuklu.
Türk mühendislerinin gücüdür.
Emirhan. Ver bakayım.
Dur dur. Bir son satış yapayım.
Ve geliyor. Şimdi arkadaşlar yani ve bir arkadaş geliyor.
Emirhan'ıma jelisini açtım Emirhan'ımın. Damadın topun şarjı var ki Emirhan topumun şarjı şuraya baban öldürür yemin ederim.
Like. Verdik. Bir tane şundan aldık. Pizzayı diyoruz. Sucuklu. Arkadaşlar isterseniz bu oyunu linke vereceğim.
Bir de Roblox parası o on dakikada geliyor.
Oynamak Roblox videosu bir tane daha açacağız. Saat on ikiye.
Gece yapacağız.
Sonra
İki kişilik.
gece iki kişilik Emirhan'la diyoruz. Ne isterseniz dedik. Neyse. Bıraktım. Bunu da verdik. Evet arkadaşlar. İsterseniz bu oyunu linke koyuyorum. Adı pizacıda çalış. Linke koyacağım. Hangisini oynamak isterseniz oraya basıp sizi Roblox'a sokup oynatabilirsiniz. Şimdi bir kaşar listeli vardı.
Bir de ne olmak ister? Bir de ne istersiniz olmak istiyoruz? No, ne ist-
Olmak istiyorsanız şurada bir yer var. Şuraya dokunuyorsunuz ve değişiyor. Ben kendi üstümü bırakmayacağım.
Ben yaptım çünkü güzel olmuş mu?
Çantayı nereden yaptın?
Çantaları da asansörlerden. Asansörlerden. Asansörü buldum ama.
Kırmızı kaşar kaşarlı.
Asansör.
Şuna da gidelim. Şimdi şunu da alayım. TikTok hesabımızın adını da beğenirseniz mutlu olurum. Adı Sametemir K N Z. Bir tane daha var. Sametemir Kanza var.
Onu da beğenmeyi unutmayın. Şimdi evet diyoruz. Ne isterseniz. Sonra bir bundan istedi, verdik. Birisi daha düşünüyor. Ne isterseniz ilk. Ne istersin diye bir tane arama. Evet.
Sen takla atabiliyor yerde.
Evet, direkt bunu istiyoruz. Seç diyor. Bir de arama. Bıraktım. Şimdi Batman diyor. Batman.
Batman ne istiyor?
Ne istersen dedim.
Dur Batman'i göstersene.
Sucuklu istedim.
Batman'i göster, Batman'i.
Bak.
Aa, Batman oturacak.
Şimdi arkadaşlar ben şimdi şunu yapabilirsiniz. elli iki coins verdi. Tamam dedik.
Bat-
Şimdi arkadaşlar buraya gidiyorsunuz. Ee, isterseniz şimdi koltuğun yanına gidiyorsunuz. Tamam mı? Orada
Samet rock buraya kapı server rock. Rock kapı rock.
özür dilerim arkadaşlar. Şimdi Emran yatma nerede? Hı.
Atma. Çık buradan.
Şekere.
Şuna bas. Otur şimdi ne olacak? Otur. Otur.
Oturdum.
Şimdi uyumaya bas.
Uyuma nerede?
Burada.
Koltuğun altında uyuduk bildiğin. Oh my god.
Ben de onu gösterdim sana.
Şimdi
En iyisinden istiyor.
nasıl?
Hiçbir şeyle.
Aşağıya göstereyim. Şimdi şuraya giriyorum. Arkadaşlar isterseniz buradan da yapabilirsiniz. Şimdi buraya pizza geliyor. Şimdi sen bunu aç, bunu açıyorsun. Bu pizza geliyor.
Ve çocuk koydu.
Çocuk koyuyor.
O çocuk da akıyor.
Şimdi isterseniz de buradan çıkıyorsunuz.
Arabaya binip gidebiliyorsunuz. Sonra alamıyorsunuz.
iki yüz yirmi beş Roblox parası biz al, alabiliriz ama almıyoruz. Şimdi buna gitme bir şey yok. Yolları var, gezelim.
Arabanın önüne de oturabiliyorsunuz.
Gidiyor.
Ben bu kuşatım ben. Atmayın burada.
Emirhan yapıyor Emirhan.
Bir kişilerin evine de girebiliyorsunuz.
Şimdi burada çalışma yeri var. Buraları gezebilirsiniz işte. Şöyle gidiyor. Ben gezeyim. Mesela diyoruz. Şimdi gidiyoruz. Şöyle gidelim. <laughs>
Başka birinin
Bana çarparlar vallahi.
çarmazlar gerçek sürüyorsun. Abi kuma gitme yoksa
Araba kalsın mı öyle?
arabaya yazık olur. Başka...
Teleport diyordu. Şöyle kalsın.
Hayır hayır binme. Ona gitme, bir saat sürüyor.
Şimdi siyah ev. Burada pembe bir tane ev var. Ha, bu benim. Olabilir.
Değil.
Benim.
Hayır. Sen bak.
Çıkıyoruz.
Senindir.
Değil mi?
Evet.
Lan biz niye buna kaldık o zaman? Niye biz buna yüz tane Robux parası verdik?
Bu değil değil. Başka birisi.
Niye?
Başka biri bizimle.
Oğlum bizimkisi nerede o zaman?
Öyle gitme. Arkaya dön.
Ha?
Öyle, öyle gitme.
Ha? Hangi ev hangi?
Dön şu.
Ha dur dur Player Po adı yazacak. Player Po sıfır üç otuz. Majesty'nin bu. Ha, benim evim burada bir yerde. Adı var. Player Po sıfır üç otuz. Kimin adı? Bu B altına. Oğlum benimkisi nerede?
Ben seninki iki.
Fakir Poro. İsmet Can iki bin sekiz. Sazan da var. Bu kim? Ha bu benim. Bu benim. Player Po sıfır otuz yazıyor.
Ben yaptım.
Lan ben yaptım lan.
Ben ama Elif evi geliştirdim.
E, üç yüz on sekiz coins verdi. Yani üç yüz on sekiz lira.
Evet.
Bizim.
Ve girdi.
Böyle yaptım.
Oğlum bu benim. Bu benim. Çık lan.
Gelsin gelsin. Senin arkadaşların. Oldu uyuyorsun.
Bu ne lan? Oh my god.
Bunlar senin plan değil ki. Bunlar Roblox parası.
Kapat kapat kapat.
Abi bu senin yatağın.
Bu nasıl bir yatak lan?
Hayır hayır. Hayır. Şu yastık olan yastık. Bu değil bu.
Yok artık.
<laughs>
Şimdi şuradan Z yazısına sığıyor. E şöyle şık uyuyor.
Gece olunca uyuyacaksın, sabah değil.
Kapatalım şöyle. Şimdi işe gidelim. Araba nerede?
Araba! Burada.
Dur lan dur eşol eşek.
Aa!
Oğlum.
Esti bizi. Bizim.
Ha bu bizim.
Arabayı çarpınca üstü açılıyor. elli lira gidiyor. Şaka şaka, sıfır lira gidiyor.
Pembe, şu pembeyi alak.
Pembe mavi alak.
Kimin arabası acaba?
Elif'in.
Hırsızlık yaptı yüz milyon.
Onda polis yok.
Bunun pizzacı arabası yok. Kim araba bu? Yakarım kimse dokunsa. Bu adam kim ya? Bu Supti'den diyor. Emirhan görünmez oldum. Görünmüyorum. Evet. Bargı. Oğlum ne yaptınız lan arabamı? Benzin mi döküyorsunuz? Ağzına sıçtım şerefsiz. Allah arabasını da kaçırdım. Ve arabasını bozdum da arkadaşım gitsin.
Arabasını bozdum. İşte bu ya. Adam anladı çalacağımızı. Gezelim. Arabası geri geldi. Ne kadar sevindim. Evde biraz uyuyalım. Arabayı bir yere park etmemiz lazım. Arabayı bir yere park edemezsek hop çaldılar vallahi. Arabamı binelim. Binelim. Kimse görmesin. Buranın arkasında kalsın. Camdan gördüm. Şimdi uyuyalım. Şuradan Z Z. Adam şeyin altında uyuyor ya bildiğin. Kesin biz pizzacıdan az para alacağız.
Bana bir kez on bin verdi. Bana on bin verdi ama bütün paralarım bitmiyor. Ab
Şimdi arabamızı alalım.
abim bir kez bin lirası vardı ama harcadım.
Salaksın işte. Şimdi bin dokuz yüz liramız olacaktı.
Ne yapacaktık onlarla? Ne yapacaktık onlarla?
Ne yapacaktık? Evet, bir kamyon sürüşü. Kamyon sürüşü. Kamyon sürüşü.
Kamyonun içine bak.
Oh my god. Kamyon sürüyor.
Artık arabayı öyle süreceğiz.
Oh my god. Ve çarpışmaya hazır ol kamyon. Cakş.
Abdül.
Cakş. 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 Dur, milletin evini kırabiliyoruz mu acaba? Benim evim değil.
Şimdi site sahiplerinin evini kıracağım. Hoppala.
Kırma.
Kırarım ha buraları. Bir şey olmadı hakikaten. Şimdi ben buradan gideyim. Sonra videoyu hemen kapatalım arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Arabamı alayım, evime koyayım, geri dön bitireceğim. Saat bir iki gibi video yapacağım. Emirhan'la birlikte Roblox oynayacağız. Ve videomuz bu kadardı. Hadi görüşürüz.
Yaşlı kemiklerim eskisi gibi güçlü değil.